Selam arkadaşlar, 9. sınıftan bir soruyla sizlerle birlikteyiz. Sorumuzu durdurduk, çözmeyi denedik. Şimdi de hep beraber çözüyoruz. Cevaplarımızı yorumlarda belirtelim. Bakalım sorumuzu kaç kişimiz doğru yapmış. Şimdi sorumuza dönecek olursak 9. sınıftan üçgen eşitsizliği ile ilgili bir soru arkadaşlar. Neydi üçgen eşitsizliğimiz? Herhangi bir kenarımızı, yani burada 4x eksi 3 aradığımız için 4x eksi 3'ü diğer iki kenarın farkı ile diğer iki kenarın toplamı arasında yazabilirdik arkadaşlar. Burada bakacak olursak o zaman, ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu eşitsizliği yazarken diğer açılar arasında bir ilişki vermemiş olması lazım. O zaman normal şartlar altında bu şekilde yazabiliriz. Diğer açılar arasında bir açıyı 90'dan büyük, 90'dan küçük veya 90'a eşit verebilir. Veya açıları bu sorumuzdaki gibi birbirinden küçük veya büyük verebilir. O zaman biraz durum değişiyordu. Önce normal şartlar altında yazacak olursak o zaman nasıl olacaktı? 12 eksi 5 yani 7 küçük eşittir 4x eksi 3 küçük eşittir 12 artı 5 yani 17 olacaktı normal şartlar altında. Ancak bize burada sorumuzda demiş ki C açısı A açısından daha küçüktür demiş. O zaman C açısının gördüğü kenar da A açısının gördüğü kenardan daha küçük olacaktır. O zaman C açısının gördüğü kenar 4x eksi 3, A açısının gördüğü kenar olan 12'den daha küçük olacaksa üst sınırımız 17 değil 12 olarak güncellenecek arkadaşlar. Yani şöyle oldu o zaman aralığımız bizim. 7 ve 17'den 7 ve 12'ye geldi. Yani 7 küçük eşittir 4x eksi 3 küçük eşittir 12 oldu arkadaşlar. Devamı bildiğimiz eşitsizlik sorusu. Her tarafı 3 ile topladık. 10 küçük eşittir 4x küçük eşittir 15 oldu. Her tarafı 4'e böldük. 10 bölü 4 yani 2,5 küçük eşittir x küçük eşittir 15 bölü 4 3,5 oldu arkadaşlar. 2,5 ile 3,5 arasında bir tam sayı soruyor bize. X'in alabileceği tek tam sayı burada 3'tür. Cevabımız bir tanedir arkadaşlar. Anlamadığımız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.